Bir noktanın yüksekliği ya da kotu, o noktanın ortalama deniz yüzeyini veya kabul edilen itibari bir yatay yüzey olan düşey uzaklığı olarak karşımıza çıkmış oluyor. Belirli noktalar arasındaki yükseklik farklarının veya bu noktaların yüksekliklerinin bulunması için yapılan ölçme ve hesap işlemine biz yükseklik ölçüsü diyeceğiz arkadaşlar. Bu yükseklik ölçüsünü kullanarak da çeşitli hesaplar yapacağız. Bakın, geometrik yükseklik ya da nivelman dediğimiz bir ifademiz var. Şimdi geometrik nivelman yöntemi ülke nivelman ağlarının oluşturulmasında yüksek doğruluk gerektiren işlerde. Nedir bunlar? İşte mühendislik hizmetleri olabilir. Baraj, köprü gibi büyük yapıların işte deformasyon ölçmeleri olabilir. Bir deprem sonrası ya da işte bir taşkın sonrası gibi deformasyon ölçmelerini hesaplayabiliriz. Geometrik yükseklik ölçümüne de biz nivelman diyoruz arkadaşlar. Nivelman olarak da söyleyebilirsiniz. Şimdi geometrik nivelmanın temel prensibi şudur. Ölçü konusu üzerinde oluşturulacak bir yatay düzlemden düşey uzunlukların ölçülmesi esasına dayanıyor arkadaşlar. Bakın şurada bir şeklimiz var. Daha basit bir şekilde anlaşılabilir olduğunu düşünelim. Şimdi HA A noktasının kotu. Bizim şuradaki A noktasının ortalama deniz seviyesinin ne kadar yükseklikte olduğunu biliyoruz. Eğer bunu biliyorsak arkadaşlar, buradaki B noktasının, C noktasının ve D noktasının kotlarını nasıl hesaplayacağız? Ona bakalım. Şimdi şöyle düşünün. Bu taban seviyesinden tavana kadar olan mesafe ne kadar arkadaşlar? HA artı A kadar. Bakın HA artı A eşittir. B için bakıyorum. HB artı B. Yani diyeceğiz ki B noktasının kotunu hesaplarken HB eşittir HA artı A eksi B diyeceğiz ve şu arada kalan B'nin deniz seviyesinde olan yüksekliğini hesaplayacağız. Aynı şey C noktası için geçerli. HC eşittir diyeceğiz. HA artı A eksi C diyeceğiz arkadaşlar. Ya da şöyle düşünün. HA ile A'nın toplamı HC ile C'nin toplamına eşit. Dolayısıyla buradan HC'yi yalnız bıraktığınızda HA artı A eksi C olarak karşımıza çıkmış oluyor. Şimdi D noktasına bakalım. Burası da farklı bir köşe noktamız. Buradan da şunu hesaplıyoruz. Yine HA ile A'nın uzunluğunu topluyoruz. Toplam tabandan tavana olan uzunluk olarak karşımıza çıkıyor.
Eksi D dediğimizde arkadaşlar biz D noktasının kotunu, yani deniz seviyesinin ne kadar yükseklikte olduğunu kolay bir şekilde hesaplayabiliyoruz. Aslında geometrik yükseklik ya da nivelman hesapları bunlara benziyor arkadaşlar. Bu biraz daha böyle basitleştirilmiş haliyle sizlere göstermiş olduk. Bakın basit nivelman diye bir ifademiz var. Arkadaşlar A ve B gibi iki nokta arasındaki yükseklik farkının bir kez alet kurmak suretiyle belirlenmesi işlemine biz basit nivelman diyoruz. Yani siz iki nokta arasındaki yükseklik farkını oluşturacaksanız ya da hesaplamak istiyorsanız bu iki nokta arasına sadece bir kez alet kurmak suretiyle bu yükseklik farkını belirleyebiliyorsanız biz buna basit nivelman diyeceğiz arkadaşlar. Binaya kot verilmesi, dökülen bir betonun istenilen eğimde olup olmadığının araştırılması ya da işte istenilen yükseklikte olup olmadığını karar verilmesi gibi durumlar bu basit nivelman işlemiyle yapılıyor arkadaşlar. Bu basit nivelman işleminin temel prensibi yükseklik farkları ölçülecek olan A ve B noktalarının üzerine düşey olarak tutulan miralarda nivelman düzleminin kestiği noktalara ait mira değerlerinin okumasından ibaret. Yani burada şöyle bir durum söz konusu. Siz iki noktanın yükseklik farkını ölçmek istiyorsanız araya attığınız miralardan dolayı bu noktaların yüksekliklerini kolay bir şekilde okuyabiliyorsunuz. Bunlar da mira değerlerinin okumasıyla alakalı. Şimdi nivelman işleminde öncelikle arkadaşlar okunan mira değerine geri okuma, daha sonra okunan mira değerine de biz ileri okuma diyeceğiz. İşlemi yaparken de bu geri okumalarla ileri okumaları sisteme katmış olacağız. Bu okunan ileri ya da geri okumaların birbirinden çıkartılması ile herhangi iki nokta arasındaki yükseklik farkını delta H dediğimiz değeri kolay bir şekilde hesaplayabiliyorsunuz. Bunun da geri eksi ileri olarak dikkat alacağız. Yani geri okuma eksi ileri okuma. Bakın bir A noktasının kotu biliniyorsa B noktasının kotunu nasıl hesaplayacaksınız ona bakalım. Bakın şuradaki sistem aslında. Arkadaşlar şu eğimli yüzey arazi yüzeyi. Biz tam ortaya K noktasına bir nivo kurduk ve miraları da A noktası ile B noktasına yerleştirdik. Dolayısıyla bu bakacağımız okumalarla biz A noktası ile B noktası arasındaki yükseklik farkını kolay bir şekilde hesaplayabileceğiz. Şimdi ben A noktasının kotunu biliyorum. HA yüksekliğinde. B noktasının kotunu nasıl hesaplayacağız? Arkadaşlar buradaki delta H geri eksi ileri kadardı. Ben şu sisteme baktığımda B noktasının kotunu şöyle hesaplarım. HA kotu burada var. Artı bakın şu hizadan itibaren yükseklik delta H. Yani diyeceğim ki HA artı delta H bizlere ne verecek? B noktasının kotunu verecek. Peki delta HA'yı biliyorum. Delta H nasıl hesaplayacağım? Buna geri eksi ileri yapacaksınız arkadaşlar. Geri eksi ileri nasıl yapıyorsunuz? Bakın şu nivonun, yani siz A'dan B'ye doğru giderken ileri noktaya baktığınız okuma ileri okuması olacak. Geriye baktığınız okuma da geri okuma olacak. Yani siz nivoyla şuradaki yüksekliği ölçtüğünüzde arkadaşlar şu yükseklik farkı geri olacak. Nivoyla ölçtüğünüzde ileri noktadaki, yani B noktasındaki yükseklikte ileri okuma olacak. Dolayısıyla bakın geri okumanın nivonun hizasından arkadaşlar zemin yüzeyinin olduğunu görebiliyoruz. İleri okumanın da yine nivo hizasından zemin yüzeyinin olduğunu görüyoruz. Bakın şu uzunluğu biliyorum.
Şu uzunluğu da biliyorum. Geri okumadan ileri okumaya çıkarsam şu aradaki delta H kalacak. Dolayısıyla biz delta H değerini geri eksi ileri olarak bu kısımda bu şekilde hesaplamış oluyoruz. Yani şu kısma baktığımda HB eşittir. Yani B noktasının kotu eşittir. A noktasının kotu artı delta H'tı. Delta H'da geri eksi ileri olarak dikkat aldığımız için bu sistemin hesaplanma şekli ya da A noktasının kotunu biliyorsanız B noktasının kotunun hesaplanma şekli bu şekilde meydana gelmiş olacak. Bir de güzergah nivelmanı var. Biz basit nivelmandan bahsettik. Bir de güzergah nivelmanı var. Arkadaşlar güzergah nivelmanı da bu şekilde. Fotoğrafına gösterelim. Sonra açıklayalım nasıl bir nivelman tipi olduğunu. Bakın yükseklik farkı ölçülecek olan iki nokta arasındaki uzaklığın veya yükseklik farkının büyük olması veya aralarında görüşün olmaması durumlarında. Şuradaki iki nokta arasındaki fark, yükseklik farkını ölçmek istediğimiz noktalar birisi A noktası, diğeri de B noktası. Ancak ya aradaki uzunluk çok fazlaysa ya da yükseklik farkı çok fazlaysa ya da arada engebeli durumlar varsa bu gibi durumlarda biz güzergah nivelmanını kullanacağız. Bunu da şöyle hesaplayacağız arkadaşlar. Her iki noktada tutulan miralar bir noktadan okumak mümkün olmuyor. Dolayısıyla bu durumda her iki noktanın arasında yardımcı dönüş noktaları alınarak ölçme işi parçalara bölünüyor arkadaşlar. Her bir bölümde de basit nivelman işlemini tekrarlamak suretiyle ölçü tamamlanacak ve bu şekilde bir hesap oluşturacak. Biz bu nivelman şeklinde de güzergah nivelmanı ya da hat nivelmanı diye tabir ediyoruz arkadaşlar. Mesela şu kısma ben bakıyorum. Siz şuradaki nivo yardımıyla nivoyu bu A ile D1 arasında kurduğunuzda arkadaşlar bakın bunun hizası artık B noktasına ulaşmıyor. O zaman ne yapacaksınız? Şuraya bir yere kursanız bu sefer ölçme işleminiz çok kötü olacak. Niye? Çünkü Mira'nın boyu bu kadar yükseklikte olmuyor. Dolayısıyla belki baktığınız yükseklik 20 metre, 30 metre. Ancak sizin miralarınız işte 3 metre, 4 metre uzunluğunda olduğu için en fazla bunu da yine karşılayamayacaksınız. Dolayısıyla diyoruz ki biz bunu parçalar halinde yapmamız lazım. Bakın A noktası ile B noktası arasında biz 3 parçaya bölmüşüz yaklaşık olarak. İşte bir tanesi D1, D2 ve D3 parçaları. A noktasına 1 mira, D1 noktasına 1 mira, D2 ve D3 noktalarına birer mira yerleştirdikten sonra B noktasına 1 mira yerleştirip artık işlemi başlayabiliyoruz. A ile D1 noktalar arasındaki nivonun yardımıyla A'dan D1'e olan mesafe ne kadar? Delta H1. Delta H1 nedir arkadaşlar? GA eksi I1'dir. Yani geri eksi ileridir bu arada. D1 D2 arasına geleceğim. G1 eksi I2, D2 D3 aralığına geleceğim. G2 eksi I3, D3 B aralığına geleceğim. G3 eksi IB. Dolayısıyla bunların hepsini topladığınızda sizlere A noktası ile B noktası arasında kot farkını kolay bir şekilde vermiş olacak. Yükseklik farkını hesaplamış olacaksınız. Bakın bu yükseklik hesaplarını da Biz çeşitli amaçlara göre arkadaşlar o nokta yüksekliklerini ve yükseklik farklarına göre veya gözleme düzlemine göre hesaplıyoruz. Yani bir noktanın yüksekliğini hesaplarken iki farklı şekilde hesaplıyorsunuz. Bunlardan bir tanesi yükseklik farklarına göre, bir diğeri gözleme düzlemine göre hesaplıyorsunuz. Ancak biz temel olarak dikkat aldığımızda da nivelman hesaplarını iki tipte yapacağız. Bir tanesi açık nivelman hesabı, bir diğeri dayalı nivelman hesabı. Açık nivelman hesabı nedir? Yüksekliği belirli olan bir noktadan başlayıp yüksekliği bizim tarafımızdan hesaplanacak olan bir noktada son bulan nivelman hesabı. Yani A noktasındaki kotu biliyorsunuz ama gideceğiniz B noktasındaki kotu bilmiyorsunuz. O B noktasındaki kotu sizin hesaplamanız isteniyor. Bu açık nivelman tipi. Bunları biz iki şekilde yapacağız. Bir tanesi yükseklik farklarına göre, bir diğeri de gözleme düzlemine göre. Yükseklik farklarına göre nivelman hesabını şu şekilde yapacağız. Az önceki fotoğrafın aynısı. A ile D1 arasındaki mesafe ne kadar? Delta H1. Bakın delta H1 geri eksi ileri ile geri A eksi ileri 1 yani D1. Bakın A noktası bu nivonun gerisi A noktası, ilerisi D1 noktası yani GA eksi I1. Delta H2'ye nedir bu delta H2? Şuradaki mesafedir arkadaşlar uzunluk olarak. Şimdi bakıyorum bu nivonun gerisi neresi arkadaşlar? G1. İlerisi neresi? I2. O zaman diyeceğim ki D1 D2 arasındaki mesafe yani delta H2 G1 eksi I2 olacak. Sonra D2 ile D3 arasındaki mesafeye bakıyorum. Orta noktasına yerleştirdiğinizde yaklaşık olarak arkadaşlar bu nivonun gerisi D2 noktası, ilerisi D3 noktası. Geri 2 yani G2 eksi ileri 3 yani I3. G2 eksi I3 bizlere delta H3 yüksekliğini verecek. D3 ile B aralığında bir nivo yerleştirdiğimde de yine geri eksi ileri yapacağım. Bu nivonun geri noktası D3 noktası, ileri noktası da B noktası. G3 eksi IB yani geri eksi ileri yaparak da delta H4'ü hesaplayacağız. Bakın delta H1, delta H2, delta H3 ve delta H4'ün toplamı bizlere A ile B noktası arasındaki kot farkını kolay bir şekilde vermiş olacak. HA 1052.457 metre olan A noktasından başlayarak, yani şu noktanın yüksekliği deniz yüzeyinde arkadaşlar 1052.457 metredeymiş. B noktasına kadar nivelman yapılmıştır. B noktasının kotunu hesaplayınız demiş bizlere. Arkadaşlar 1, 2, 3 tane aralar mira atmışız ve yani 3.4 aralık oluşturur. 4 tane de nivo kurmamız gerekiyor. Ben şimdi diyorum ki birinci aralıkta yani A ile 1 noktası arasındaki nivonun ileri eksi geri hesaplarını yapacağız. Bunun için de şöyle bir tablomuz var arkadaşlar. Şimdi bu geri okumalarla ileri okumaları bir yazalım. A noktasını baktığımda yani birinci aralıkta geri hangisi arkadaşlar? A noktası. Yani geri noktasını getireceksiniz buraya. Geri hesabını A noktasının karşısına 2457 olarak yazacaksınız. Sonra bir noktasının gerisi hangisi? Bakın ilerisi 1243, gerisi 1764. Çünkü birinci aralıkta 1243 ileriye denk gelirken ikinci aralıkta bir noktasındaki geri değeri 1764. O zaman diyeceğim ki bir değeri burada 1764. 2'nin ileri değeri bu nivodan kaynaklandığı için 2641. Geri değeri de bu nivodan kaynaklandığı için 3338. Onu da yazıyorum. Buraya yazdık. 3 noktasının ileri geri değerlerine bakalım. 3 noktasının ileri değeri 1852, geri değeri 2761. O zaman getirip buraya 2761 yazacağız. Bunlar geri değerlerimizdi. Ve B noktası var. Onu da yazıyoruz. B noktasının ilerisi var ama gerisi yok arkadaşlar. A noktasına neyi yok arkadaşlar? İlerisi yok ama gerisi var. O zaman ben bir okumalarında şuna bakacağım. İleri okumaları da yazacak olursak A noktasının ilerisi nedir? A noktasının ilerisi yok. O zaman boş bırakacağım. Bir noktasının ilerisi nedir arkadaşlar? 1243. Getirip buraya yazıyorum. 2 noktasının ilerisi şu nivodan kaynaklandığı için 2641 buraya yazıyorum. 3 noktasının ilerisi arkadaşlar bu nivodan kaynaklandığı için ileri doğru giderken ölçtüğüm değer 1852 ve B noktasının ileri değeri de 4. nivodan kaynaklandığı için ileri giderken ölçtüğüm değer 1504. Bunları tabloya yerleştirdikten sonra artık bu kodları nasıl hesaplayacağız? Onları size hesap makinesi üzerine göstereyim arkadaşlar. Bir noktasında, yani A ile bir noktalar arasında bir geri eksi ileri yapacaksanız bunun gerisi nedir arkadaşlar? 2457. İlerisi nedir? 1243. Ben diyeceğim ki şöyle çapraz çıkararak işlem yapacağım arkadaşlar. 2457'den bakın eksi diyorum. 1243'ü getirip buraya yazıyorum. 1214. Nereye yazacağım? Bir noktasının karşısına. Yani bir noktasının A noktasından yüksekliği 1214. Bunu yazdım. Bir de şu önemli. Şimdi bakın bu soruda A noktasının kotunu 1052.457 vermişti. Onu getirip buraya yazdık. Bu bilinen kod arkadaşlar. Bunu biliyoruz. Şimdi buradan sonra diğer hesapları yaparak devam edeceğiz. Burası 1214. 1.214. Onu hesapladık. Arkadaşlar tekrar devam ediyorum. 1 ile 2 noktalar arasındaki hesaba bakacağım. Nedir bu? Geri eksi ileri, yani 1764 eksi 1641. Bakın 1764 eksi 2641. Çıkan değer 0.877. Eksi 0.877. Burada ben noktalı yazmadığım için böyle çıktı arkadaşlar. Normalde nokta çıkacak. Yani bu ne demek? 2 noktası 1 noktasından 0.877 metre daha aşağıda. Evet, bakıyoruz, doğru. Üçüncü noktaya gidiyorum. Bunu noktalı yazalım. Bakın 3. aralığın geri eksi ilerisi nedir arkadaşlar? 3388 eksi 1852, yani 3.388 eksi 1.852 eşittir diyorum 1536. 1.536. Bunu da yazdım. Sonra B ile 3 noktası arasındaki geri eksi ileriye bakacağım. Geri değer 2.761. Bakın.
Eksi ileri değer 1.504. Bunu da yazıyorum. 1257, 1.257. Bunu da yazdıktan sonra artık nokta hesaplarına geçeceğim arkadaşlar. Bak bu nokta hesaplarını yükseklik farklarını kullanarak hesaplayacağız. Ben şimdi A noktasının kodunu biliyordum. Neydi burası? 1052.457. Bunu yazıyorum. 1052.457. Bakın burada yükseklik arttığı için bir noktasının kotu ne olacak arkadaşlar? 1.214 kadar yükselmesi lazım. Artı diyorum 1.214. Yani 1053.671. Evet. 1053.671'den ne kadarlık bir oranda aşağı düşmüşüz tekrardan arazi olarak? 0.877. O zaman diyeceğim ki eksi 0.877. Bunu da hesapladım. 1052.794. Devam ediyorum tekrar. Bak buradan sonra bir yükselti var. Yani kod yükselmiş arkadaşlar. Ne kadar? 1.536 kadar. Diyorum ki artı 1.536 eşittir diyorum. 1054.33. Bunu da yazıyorum. Sonra bir miktar daha yükselmiş. Ne kadar? 1.257 artı diyorum. 1.257 eşittir diyorum. 1055.587. Bakın bu kodlar bizim A noktasının, 1 noktasının, 2 noktasının, 3 noktasının ve B noktalarının kodlarını vermiş olacak. Ben şuna bakıyorum arkadaşlar. Kontrolünü nereden yapacağız? Şuradan yapacağız. Arkadaşlar şu okumaları ben bir toplamam lazım. Geri okumaları. Toplayalım bakalım. 2.457 artı 1.764. Yani bunun kontrolünü bu şekilde yapacağız. Doğru mu yanlış mı yaptık diye. Artı 3.388 artı 2.761. Bunu da yazdık. 10.37. Bu geri okumaların değeri. Arkadaşlar bir de ileri okumalarla yükseklik farklarını toplayacağım arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. İleri okumaları topluyorum. Nedir? 1.243 artı 2.641 artı 1.852 artı diyorum 1.504 eşittir dediğimde 7.24 gelecek. Bunu hesapladık. Bir de yükseklik farklarını hesaplayacağım. 1.214. Bakın eksi olduğu için bunu sisteme eksi olarak katmam lazım. Eksi 0.877 artı diyeceğim tekrardan çünkü artı var burada. 1.536 artı diyorum tekrardan 1.257. Bakın buradan çıkan değer de 3.13. 3.13 ile 7.24'ün toplamı buna eşitse arkadaşlar problem yok demektir. Artı 7.24 diyorum ve bulduğum değer 10.37. Demek ki İşlemsel bir hata yapmamışım. Bunu anlıyorum. Bu nivelman işleminde de geri ve ileri okumalardan başka orta okumalar da yapılabiliyor arkadaşlar. Orta okumalar geri ve ileri okumaların yapıldığı bir alet konum noktasındaki alet kaldırılmaksızın yapılan ve geri ve ileri okumalara bir etkisi olmayan bağımsız okumalar arkadaşlar bunlar. Aleti birkaç kez kurup kaldırmaktan ziyade orta okumaları da biz dikkate alarak arazide bu ölçüm anlamında hız kazanmış oluyoruz. Bakın bununla ilgili de yine bir tane sorumuz var. Sonra dersimizi bitireceğiz. A noktasının kotu 150 metredeymiş. Yani deniz seviyesine 150 metre yükseklikte bir kotta bulunuyor. A noktasından başlayarak B noktasına kadar orta okumalı nivelman yapılmıştır. B noktasının kotunu hesaplayınız denmiş bizden. Arkadaşlar A noktasının ileri okuması var mı? Yok. Orta okuması var mı? Yok arkadaşlar. Diyoruz ki geri okuması var sadece. Nedir o? 1269. Bir noktasına geliyorum. Bakın bir noktasının ilerisi gerisi yok artık arkadaşlar. Çünkü bu ara okuma olduğu için. Çünkü biz nivoyu nereye kurduk? Ya bu ara bölgeye kurduk ama bu bir noktasında bir ölçüm almış oluyoruz aslında, öyle düşünün. Bir noktasının tek okuması var, o da orta okuma 2120. Sonra iki noktasına geçiyorum arkadaşlar. Bakın iki noktasında iki tane değer var. Bir tanesi ileri okuması 0857, diğeri geri okuması 1874. Sonra 3 numaralı noktaya geçiyorum. Orta okuma 1640, onu yazdım. 4 numaralı noktaya geçiyorum. İleri okuması 2954, geri okuması 1453. Sonra bakın 4 ile B arasında iki tane daha orta okuma var. Nedir bunlar? 3780 ile 3410. Bunları da yazdık. B noktasının ileri okuması var mı? Evet var. 3846 ama geri okuması var mı? Yok. Bakın bunları tabloya yerleştirdikten sonra artık biz işlem olarak başlayacağız. A noktasının kodunu biliyorduk arkadaşlar. 150 bilinen kod. Gözleme düzlem kodu var arkadaşlar. Bunları birazdan anlatacağım nasıl olduğunu. Bu ikisi arasındaki geri eksileri nedir? 1269 eksi 2120'dir. Yani ben 1.269'dan 2.120'yi çıkarsam eksi 0.851'lik fark olur. Bu da arkadaşlar A noktasının kotundan bu kadarlık aşağıda olduğunu biliyorum. O zaman ne diyeceğim? Ben 150 değerinden, bakın şöyle yapalım, bunu sıfırlayalım. 150 değerinden 0.851'i çıkarırsam, çünkü o kadarlık fark çıkmış, 149.149 bunu hesaplamış oluyorum. Sonra geliyorum ikinci kısma. Bakın 2.120, bu sefer orta okumalar dikkate alarak devam ediyorum. Şu aralıkta nedir? Geri eksileri 2.120 eksi 0.857. 2.120 eksi 0.857 eşittir diyorum 1.263. Bunu da hesapladım. Neye ekleyeceğim bunu? 149.149 ekleyeceğim. Çünkü buradaki değerden yükseldik. Artı 149.149 eşittir diyorum 150.412. Bunu da hesapladım. Sonra ikinci kısma geçiyorum arkadaşlar. Şu aralığa. Diyorum geri eksiler yapmam lazım. Geri eksiler nedir? 1874 eksi 1640. Yani 1.874 eksi 640 eşittir diyorum 0.234. Bakın şu değere eklemem lazım. Çünkü buradaki değerden biraz daha yükseldim. Evet, düşmüş gibi görünüyor ama arazide yükselmiş oldu arkadaşlar. Artı diyorum 150 nokta şuradaki değer 412 eşittir diyorum 150.646. Bunu da hesaplamış oldum. Sonra tekrar devam ediyorum. 3. 4. aralık 1 2 3 4 1 2 3 4. aralık şuraya geçeceğim. Geri eksileri yapacağım. 1.640 eksi 2.954 eşittir diyeceğim. Eksi 1.314. Bunu nereden çıkaracaksınız arkadaşlar? Bakın şu 150.646 değerinden çıkarmanız lazım. Yani ben 150.646 değerini buna eklersem bakın 149.332 değerini hesaplamış olurum. Sonra devam ediyorum bir sonraki aralığa. Geri eksileri 1453 eksi 3780 1.453 eksi 3.780 eşittir diyorum. Eksi 2.327. Bakın şu değerden bunu çıkarmam lazım. Direkt toplayalım. Artı diyelim. 149.332. Bulduğum değer 147.005. Sonra şu aralığa geçtim. Geri eksileri yapacağım tekrardan. 3.780 eksi 3.410 410 eşittir diyorum 0.37. Bu değere eklemem lazım. Artı 147.005 diyeceğim. Bulduğum değer 147.375. Sonra buradan en son aralıkta bir geri eksileri daha yapmam lazım. Bu nedir? 3.410 eksi 3. Şöyle yapalım. 3.846. Bulduğum değer eksi 0.436. Buna ne ekleyeceğim arkadaşlar? 147.375 ekleyeceğim. Bakın bulduğum değer 146.939. Yani biz bu değeri hesapladıktan sonra artık bütün noktaların kodlarını hesaplayabiliyoruz. Bunlar bu şekilde arkadaşlar. Şimdi gelelim gözleme düzlem kodlarına arkadaşlar. Bunda da şunu yapıyoruz. Şimdi biz bilinen kotu biliyorduk. Nereydi bu? A noktası. A noktasına şuradaki geri okuma eklediğimde arkadaşlar biz gözleme düzlem kotunun değerini elde edeceğiz. 151.269. Peki iki noktasındaki gözleme düzlem kotu bakın şunlar. Yazdık buralara. Bunu nasıl hesaplayacağız? 150.412 değerini arkadaşlar 1874 ekleyeceksiniz. 150.412'ye şuradaki değer arkadaşlar 1.874 ekleyeceğiz. Yoksa öbür 1000'li algılıyor. Evet, 152.286 şu değer. Bakın şu değere 4 numaralı gözlem kotunun hesabını yapacak olursak arkadaşlar 4 noktasındaki yani ikinci gözleme kotunun hesabını yapacak olursak da 149.332'ye 149. Şöyle nokta 332'ye ne ekleyeceğiz? Karşısındaki geri okuma yani 1.453 150.785. Bu da gözleme düzlem kotunu bizlere vermiş olacak.